Sürekli iyi olmayı istemek ve beklemek aptallıktır. Hayatta bir üst değer vardır, bir alt değer vardır. İnsanlar iyi ve mutlu olma söz konusu olduğunda bir alt değerle üst değer arasında gider gelirler, dalgalanırlar. Yani bir sinüs eğrisi çizer hayat. Bu şekilde. Bizler eğer hep üst değerde olmayı bekliyorsak mutlu olmayı bekliyoruzdur ama bir yandan da düşündüğünde sürekli mutlu olmanın beraberinde getirdiği zorluğu düşünmüyoruzdur. İnsanın beyni zaten sürekli mutlu olamaz ki. Yani beyin denen düşündüğünde organın zaten sürekli aynı salgıları salgılaması, sürekli bu salgılardan bahsedebilmemiz, sürekli endorfin salgılaması, sürekli serotonin salgılaması, sürekli dopamin basması mümkün değildir ki. Bu yüzden de sürekli mutlu olmayı beklemek, en tepede olmayı beklemek iyimserliğin ötesinde aptallıktır. Ve buna da hiç gerek yoktur yani. Hayal kırıklığıdır sonu.